Bana gelmeyeceğine inanıyorum. Taş kağıt makas.
Zar niye var?
Taş kağıt makas. Kaç geldi?
Atıyor şu an, evet.
Beş kalsın.
Beş. Ama bak bu hayattan keyif alacaksın.
İki gelmiş.
Dur attığımız zar.
Yok. İnşallah bana gelmez.
iki, dört, beş. İnşallah altı gelmiştir. Oy sen yedin. <laughs>
İnşallah bana gelmez.
dört, beş.
<laughs>
Sen bu altısını ye.
Yok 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 yok.
Ye ye.
Onu nasıl yiyeceğim lan?
Overthink'e düştün. Cheers. Şu acısından bir tık alayım mı?
Hayır.
Şöyle değsin. Eşime destek deyince de ben. Hadi at at. Ye, ye onu. Acı değil ki o kadar. Bunlardan ne olacak ya?
Çok acı.
Al. Al bak.
Kurşun yedim ey.
Çok acı. Çok acı.
<laughs> Çok acı.
İnanılmaz.
Çok acı. Sen de söyle.
<laughs> Çok acı. Bir şey söyleyeyim mi? Çok acı. Erkeklik yapmayın.
Öbür tarafa gittim. Geldim.
Ey, çok acı be. Hala.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.